Merhaba sinema sever. Sinemanın gerçek adresi Mahmutpaşa'dan V C D'ye de hep beraberiz. Sinema V C D'den izlenir sloganıyla devam edelim. Sevgili izleyenler, Hababam üç buçuk. Benim e, bu tezgaha yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce korsanı düştü. yetmiş iki kopya olarak anında bitti üç saatte. Devamında bir yüz iki kopya daha getirdim. O da iki üç tane kaldı kalmadı. Demek ki başarılı. Ee, Hababam sınıfı üç buçuk, şöyle anlatmak gerekirse Hababam serisinin bir remake'i, Director's Cut olarak hayata geçen mükemmel bir film. Sevgili izleyenler, Hababam üç buçuk e, sinema dediğimiz saçmalığın içerisinde izlemenizi tavsiye etmem. Benim tezgahta e, burada bir gün e, tam bilet on altı milyon civarı, öğrenci de dokuz dokuz bir, bendeki V C D'si üç buçuk milyon. Yani buradan alınması tavsiye ederim. Bir de efektlerini ayrıca biz e, Combustion dediğimiz programda oynadık. Daha güzel efektleri, korku filmi olduğu için daha bir non-lineer görüntü sağlıyor. Ee, evet, gelelim Beyaz Perde'nin hırçın çocuğu, sınır tanımaz yönetmen ve Türk sinemasının yaramaz kreatifi Tayfun Güner'e. Tayfun Güner, Şans Kapıyı Kırınca adlı masterpiece'inden sonra işe yaramaz bir film yapacak kesin diyenlere tokat gibi bir cevap veriyor. Keloğlan Kara Prens'e karşı yaparak. Öncelikle Keloğlan ve Kara Prens'e karşı da bir konu yok. Filmde bir konu yok. Zaten absürt sinema dediğimiz sistemde absürt, yani saçma, bilmeyen seyircilerimiz olacak. Sokaktaki insan bilmek zorunda değil çünkü. Ben de işin içinde haşır neşirim diye öğrendim. Absürt sinema denilen şeyi kuralına göre yapan tek insan Tayfun Güner. Oyuncu kadrosu da gayet muhteşem. Başta Ejderha olmak üzere Özcan Deniz, Mehmet Ali Erbil kuşkusuz her karede olacak. Türk sinemasının her karesinde koymak lazım. Çünkü bir deha. Petek Dinçöz, kaval çalma sahnesi var ki <laughs> bir izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel bir espri yakalanmış. Ee, elinde kavalla. Ejderha ile arasında bir diyalog geçiyor ama ejderhanın yüzüne bakmıyor bile. Tenezzül etmiyor ejderhanın yüzüne bakmaya. Çünkü ejderha bunun çok bunun dibine girince Petek Dinçöz star kadın. Ejderhayla muhatap olmaz. Yani ejderhayla konuşuyor, ejderha burada, buraya konuşuyor. Ama izleyen de hani benimle mi konuşuyor anlamında bir yakınlık doğurma açısından çok iyi. Korku sahneleri çok iyi. Ejderha bir iki yerde havada yürüyor ama olsun. Ejderha uçan yaratık sonuçta. Yani insan gibi yerde yürümesi gerekmiyor. Ee, bir e, karışıklık olmuş herhalde. Bir kuyudan bir kız çıkıyor. Ringo filminden, benim burada çok sattım Ringo filminden e, haşina olduğum kızı bu filmde de oynatılmış. E, kız için de iyi. Türk sineması için de iyi çünkü e, o kuyunun içinde <laughs> diyor, suyu içilir mi? <laughs> Yani vermezsin Tayfun Güner ya. Ya nereden yakalıyorsun bu kadar espri incelere? Ya bazen e, böyle çok ince espri yapıyor. Sokaktaki insan ha, ben bile anlamıyorum. Türk sinemasının hırçın çocuğu, yaramaz olan deha, beyaz perdenin değişmez tek ismi. Tayfun Güner hem oyuncu hem senarist. Şans kapıyı kırınca da çok güzel enstantaneler yakalamıştı. Mesela köpek balığı gelir, onun e, burnuna osurdum, köpek balığı kaçar gider. <laughs> Gerçekten de güzel. <laughs> Allah belanı versin. Ay sen aklında bin yaşa Tayfun Güner. Ee, önlenemez insan, büyük, büyük yükseliş. Evet, sinema denen bu saçmalık Dolby Surround'u istemiyoruz evimizde. Stereo, mono dinlemek istiyoruz. Dolby Surround'da merhaba, ne haber, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Bir karmaşa, bir bunalım yaratıyor. Ee, karanlık kasvet, sinemayı da istemiyoruz. Evimizin aydınlık camında karşıda bulgur pişiren teyzeyi göre göre film izlemek istiyoruz. O yüzden sinema V C D'de izlenir. Bu arada e, Sibel Kekilli'den çok güzel bir film geldi. Konulu. Onu da arkadaşlara sunarım buradan. Biraz pahalı.